Bunlar kim?
Evlilik övücüler abi.
Merhaba kardeş. Sen de mi bekarsın?
Ha yok yok. Ben evliyim.
Aa. E, kardeş, madem evlisin, neden evde değilsin? Hanımının bundan haberi var mı?
Aa, tabii canım, ben e, mesaj attım. Arkadaşlarla buluşacağım dedim. Sen bilirsin dedi. Yani bizim öyle bir, birbirimizi sıkmayız pek.
Aynen ya, o yeni evlendi. Zeynep abla bizi bilir zaten.
Aynen, aynen.
Altı ay oldu evleneli.
Ha ondan! Yeni evlendi, tecrübesiz, tecrübesiz.
Yeni. Evet, evet, evet.
Ee, değerli kardeşim, yeni evli olduğun için bilmezsin ama evlilikte hiçbir cümle yazıldığı gibi okunmaz.
Okunduğu gibi yazıldı. Nasıl yani ya? Ben
Bak, afalladı galiba.
Afalladı, afalladı.
Şimdi değerli dost, sen nasıl istersen denen mesajda belki eşiniz nasıl istersen öyle yap da demiş olabilir. Aynı zamanda Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın da diyebilir. Anlatabildim mi?
anladım da ben hangisini dediğini nereden bileceğim?
İşte bilemezsin. O yüzden de her koşulda eşine hak verirsin. Misal bir münakaşa yaşadınız. Önce bir eşini dinle.
Tamam, sonra?
Sonra da dinle, vardır bir bildiği.
A- anladım ama yani şimdi peki o münakaşa bile... Ya ben haklıysam?
Saf, saf bu.
Hay mübarek.
Ne kadar masum.
Yazık ya.
Ne kadar masum.
Hiçbir evli erkek uzun vadede haklı olamaz. Haklılık evli erkek için bir yanılsamadır. İllüzyondur. Eğer ki evli erkek haklılığı konusunda aşırıya kaçıyorsa ve haklı olduğunu düşünüyorsa ve ısrar ediyorsa geçmiş pişmanlıkların yüküyle afallayacak, her yeri tutulacak, anksiyeteler yaşayacak, pişman olacaktır. Sonra neydi lan? Ha. Ve o gün, o an geldiğinde Nefise diyecek ki, ben demiştim.
Ana! Hakikaten ha. Ulan hanım da bana sürekli böyle bir münakaşa olduğunda haklı çıkınca ben demiştim diyor ya.
Ulan keşke gelmeseydim buraya.
Bak, evlilikte eşinin lafını dinleyen o kişi dünyada en mutlu eş, en mutlu insandır dost. Hanımcılık her daim kazanır.
Ben de hanımcı olmak istiyorum. Nasıl hanımcı olabilirim öğretir misiniz bana?
Tabii ki kardeşim, tabii ki. Gel bakalım kardeşim, gel bakalım. Yanımızda şöyle ufak bir kitapçıkla gelmiştik. Buyur. Hanımcılığın el kitabı.
Sen mi yazdın?
Ben yazdım. Yani hanım söyledi, ben yazdım.
Tamam tamam. Eve gideyim de biraz okuyayım, çalışayım buna. Ben de hanımcı olacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, benim acil eve gitmem lazım. Sonra buluşuruz ya.
Yok git abi sen git git. Yenge beklemez.
Bak ne gelsin.
Hadi git. Yenge bekliyoruz.
Arkadaşlara konsantre olalım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.